Trendyol'dan kargo geldi. Ee, bu Kasım indirimleri başladı biliyorsunuz ama video yüklendiğinde tabii bilmiyorum hala devam ediyor olur mu? Ee, kendime, Emrah'a ve Almila'ya birkaç bir şey almıştım ama bunlar Mila'dan gelen alışveriş. Bu neymiş? İnşallah bedenle ilgili bir sıkıntı olmaz. Da değişimle uğraşmayız ama bir dakika. Çok güzel. Oo. Bunu Emrah'a almıştım. Bakayım şöyle bir. Bu olur. üç X large. Ama yani size şu an var ya, e, dokusunu anlatamam. Çok güzel. İçi şardonlu. Göstereyim bakayım. Gözüküyor mu? Çok beğendim. Kapşonlu. Şöyle. Bu olur. Bunu çok da uygun almıştım. Bu oldu. Bunu beğendim. Bir tane de Almila'ya şimdi. Şöyle. Ay bu da çok güzel. Yani kumaşını anlatamam size. Şöyle kapşonlu bir e, sivit. Kalitesini size anlatamam. Çok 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 beğendim. Hatta e, bunun renkleri var. Şimdi bir tane aldık. İçi de böyle. Görebiliyor musunuz? İçi de böyle şardonlu. Hatta şunu bir deneyeyim. Artık birlikte ortak giyiyoruz neredeyse yani. Şöyle. Kapşon kısmı da görebiliyor musunuz? Çok güzel, çok beğendim. Kolyem dönmüş, bir dakika. Hı, şöyle. Çok güzel. Bunu ben çok beğendim. Cepli olması da güzel. Biliyorsunuz böyle bol e, istedi. Bol giyiyor artık. Neyse bu da üstümde dursun şimdi. Beğendim.
Şimdilik iyi gidiyoruz. Yani değişimle falan işimiz yok. Bakalım şimdi. Kendime de inşallah olur. Şöyle triko bir takım aldım ya. Bu da çok güzel. Bakayım şöyle göstereyim. Şöyle. Ama paçaları muhtemelen kesilir. Bende o kadar boy yok. Ama önce bir yıkarım. Ee, bakalım çekme durumu vesaire olursa ona göre de kestiririz. Böyle de üzerine bir crop giydim ki ona göre yıkayayım diye. Ee, şöyle oldu. Tabii paçalar bayağı bir uzun. Şöyle gözüküyor mu? Keşke şöyle cepleri de olsaymış. Şimdi e, Almila'nın hırkasını ve benim e, şeyler yıkamaya gitti. Daha kahvaltı yapmamıştım. Şimdi şöyle bir evde yufka vardı. Geçen videoda biliyorsunuz şey market alışverişinde yufka almıştım. Onunla kendime bir tane gözleme yapıyorum. Şurada domates falan doğrayacağım. Sonra da e, yemek olarak bezelye yapmayı düşünüyorum. Böyle köfteli bir bezelye yemeği yaparım diye düşünüyorum. O yüzden köfte çıkarttım buzluktan. Ama önce karnımı doyuracağım çünkü gerçekten çok acıktım. Bu arada yarın arka balkon kapanıyor. Ondan sonra mutfağında kapısı değişiyor. Ee, dışa yani içeriye doğru açılıyordu bizim kapı. Şöyle bu kapı bu şekilde içeriye doğru açılıyor. Fakat biz mutfağı yaptırdığımızda bunun değişeceğini baz alarak bu mutfağı döndürdük böyle. Şimdi değişecek. Hem dışarı açılacak, yani bu şekilde açılacak, hem de kapı komple değişip böyle buraya çıtalı bir e, kapı e, siparişini vermiştim. Bakalım nasıl olacak. Yarın bu da bayağı bir tadilat işi var yarın. Artık Allah bana kolaylık versin. Buraları falan komple şey yapmam lazım, kaplamam lazım ki e, taşlara bir zarar gelmesin. Aynı şekilde balkon da öyle. Yarın yani büyük bir iş beni bekliyor. Bakalım. Peki bardağımın tatlılığı. <laughs> Bu da oldu. Şöyle suyu koyalım. Demlensin bu arada. Şöyle seni de koyalım. Kaşar koydum. Bir de içine beyaz peynir koydum. Şimdi bunu yiyeceğim.
Bulaşık makinesi bitti. Şimdi karnımı doyurduktan sonra da şu bulaşık makinesini falan yerleştireceğim. Boşaltacağım çünkü tezgahın üstünde de var. Ondan sonra da yemek yapmaya girişeceğim. Artık yarını düşünüyorum var ya sürekli. Yarın bakalım inşallah işin altından kalkarım. Herkese <coughs> herkese yeni bir günden merhaba. Saat hemen bakalım dokuz. Ustaları bekliyorum. Ee, bir önceki videoda anlatmıştım. Şu kapı değişecek. Şimdi gelecekler birazdan. Yani dokuz on arası geleceğiz demişti. Ondan sonra bir de arkada şu odada bir balkonumuz var. Açık. O da bugün kapanacak. Halıları toplamamı istemişlerdi. Ben de onları hazırladım. Ee, bekliyorum. Ama berbat da bir gece geçirdim. Şöyle anlatayım. Ee, dün akşam, yani dün bütün gün daha doğrusu bir e, bel ağrısı yaşadım. Saçımın başımın haline bak. Sonra işte ilaç içtim bunun için ve o ilacın içindeki bir etken maddesi bana dokunuyor. Bütün gece sabaha kadar bir mide bulantısı yaşadım. Bazı ağrı kesiciler bana bunu yapıyor. Ee, içinde bir şey var ve bütün gece bir bulantıyla iki saat böyle aralıklarla hep telefonuma baktım her uyandığımda. Böyle uykumdan bir bulantıyla uyanıyorum. Böyle sabahı sabah ettim. Yani yüzüm gözüm mahvolmuş bir şekilde. Yani bugün bana nasıl geçecek bilmiyorum. Dün e, şöyle halılar geldi. Bu salonun, büyük olan salonun buranın eski halısıydı. Onu kaldırmadan önce yıkamaya verdim ki işte kaldırırım diye ama sonra bir açarım onu. E, o nemi, o havalanma şeyi geçsin. Sonra tekrar paketler kaldırırım. Bu küçük olan da mutfağın halısıydı. O da geldi ama tabii şu an mutfağı falan en son artık bitsin işler. Mutfağa da böyle çıtalı bir kapı gelecek pimapen tarzında. Ben de merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Ay, hayırlısı artık. Hayırlısıyla geçsin bugün. Şimdi şuradan otomatik kapıyı açacağım. Bakalım açıldı mı acaba? Evet, açıldı. Geldiler. Bu kapı.
Bunlar da böyle camlar. Kapıyı kapatayım. <laughs> Şimdi kahve yapıyorum onlara. Kapı çıktı.
No, dobra,
Şimdi ustaları geçirdim, bitti ve şuralara bakar mısınız? Bildiğiniz inşaat. Kapımızı da göstereyim size. Kapının son hali de böyle. Şimdi burayı silme dediler bugün. Hiçbir şey yapmayacağım bunlara. Ama tabii buraları temizleyeceğim. Allah Allah. Nereden başlasam? Nereden <laughs> başlasam? Balkondan başlayayım, böyle böyle geleyim ben en iyisi. Çöpleri toparlayarak. Allah yardımcım olsun. Şöyle çöpleri alalım buradan.
Şimdi şöyle bir güncelleme yapalım. Her yeri süpürdüm. Süpürme işlemiyle başladım. Arka balkonu bugün silmeyeceğim. Çünkü silmemi istemediler. Sadece yerini yıkayacağım. Uykusuz bir gece geçirdim. Yani iki saatte bir mide bulantısıyla kalktım. Ee, yani o mide rahatsızlığı ha böyle bir e, ne istifrada ettiriyor beni ne de bir şey yapıyor. Sadece bir bulantı böyle bir sıkıyor. Yani gerçekten zordu. Kötü bir geceydi. <laughs> Bir de üstüne bugün ustaların gelmesi aslında çok daha farklı, e, yani böyle bir dinç, yarın şunu yapacağım bunu yapacağım falan diyordum ama buna şükür. Şimdilik böyle e, süpürüp sileceğiz, tozumuzu alacağız. Yani normal işleri bitireceğiz. Bakalım saat kaç oldu bu arada? Saat iki. E, dokuzdu galiba ben geleceklerini söyledim size. İşte bu saate kadar sürdü. Anca ben de temizliği bitiririm. Yemek yok. Arada da yemek ne yaparım diye düşünüyorum ama bugün yemekle uğraşmayı düşünmüyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Yufkam vardı benim zaten. Onunla böyle gözleme yaparım diye düşündüm. Hani böyle kahvaltı gibi patates kızartırız, işte omlet falan yaparız. Hani böyle akşam kahvaltısı olur diye düşünüyorum. Böyle zamanlarda güzel oluyor, kurtarıcı oluyor. Seviyoruz da zaten.
Şimdi e, dün buranın halısını yıkamaya vermiştim. O geldi. Bir tur da sirkeli suyla sildim. Şimdi buranın halısını sereceğim. Ve burası bitmiş olacak. Sonra koridorların e, yerini de tekrar silip onların da halılarını atacağım. Bitiyor ya. Bitiyor inşallah. Bakalım nasıl geldi. Ben de sizinle ilk defa açıyorum ha. Terlikleri çıkartayım şöyle. Burası bitti. Burası bitti. Burası bitti. Ben de bittim. Bir tek balkon kaldı. Bu balkon değil ama. Burası da bitti. Bunun camı yarın silinir. Çünkü bugün ellemiyoruz. Hiçbir şeyini elleme dedi. Ben size balkonu göstermedim. Bir tek işte balkon kaldı. Balkonun yerini, arka balkon yani onun yerini yıkayacağım. Onun da camını silmeyeceğim. Ama şimdi yapmayacağım onu. Burayı da sildim. Banyoyu da. Ee, banyonun zaten şu paspasını da yıkamıştım. Bu da kurudu sayılır. Şimdi çok acıktım. Böyle köfteli bezelye yapmıştım dün. Biraz bundan kaldı. Bunu ısıtıyorum. Şöyle yoğurt da koydum. Şimdi şu bunları yesem bana yetecek. Midem anca normale dönmeye başladı ve acıktığımı hissettim. Sabah da zaten sadece e, zeytin ve peynir yedim. Şöyle şu kadar da bir dilim ekmek. Hani sadece bir şeyler yemiş olayım diye, ustalar var işte halsiz kalmayayım diye. Ama şimdi saat işte kaç oldu bakalım bu arada. Üç buçuk olmuş. Bu arada şöyle bir kargo geldi. Almila'ya mont almıştım. Şimdi Almila da okuldan geldi. O yüzden bunu hemen onu bekledim aslında açmak için. Almila! Daha önce bunu mağazada güzel rengi falan böyle dokusu puf puf görseniz öyle güzel ki. Dur şöyle şöyle hemen deneyelim. Şöyle.
Şuradan fermuarı. Puf puf bir mont. Bak.
Çok güzel.
Ya şap, kapşonu çok güzel değil mi?
<laughs>
Bir de bak dokunsana bir yumuşacık.
Ya, re- rengi çok güzel.
Rengi de çok güzel. Özellikle bunu şey yaptık.
Ee, pudramsı beş.
Beş, evet.
<laughs>
Bak böyle.
Işık açayım sana.
Aç.
Para nasıl?
Yok, güzel oldu. Çok güzel oldu bence ya. Çok güzel oldu. Bu ne?
Fişi. Yok şey.
Hayır, rutubet yapmasın diye.
Evet aynen.
Ben beğendim. Almila, görmek ister misin üzerimde? Çok güzel. Ben beğendim. Biraz Almila kullanır, ondan sonra mont bana kalır. Artık ortak giydiğimiz için. Gerçi bu X large. Bana bir tık büyük. Bunu da açtık. Şimdi Emrah geldi, Almila geldi. Erken geldi Emrah. Sürpriz yaptı böyle. Şimdi kahve içeceğiz. Ben duvarda biraz uzandım, dinlenmiş oldum. İyi oldu.